Kaybettiğinde önce sessizlik gelir. Bir anlık bir duruş, zaman donmuş gibi. Sanki bütün cihan nefesini tutmuş gibi. O sessizlik acının en keskin halidir. Çünkü kayıp sadece dışarıdaki bir şeyin yokluğu değildir. Kayıp içindeki bir parçanın eksilmesidir. İlk tepki ekseriya inkardır. Böyle olmamalıydı dersin. Geri gelsin istersin. Kaybolan şeyin yeniden yerine konmasını arzu edersin. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmaz. O an kalbin içinde bir kapı açılır. O kapıdan içeriye hiçlik sızar. İbn Arabi'ye göre hiçlik yokluk değildir. Hiçlik hakikatin sükûnudur. Varlık Rabbin isimlerinin daim akışıyla zuhur eder. Bir isim tecelli eder. Bir isim geri çekilir. Sen buna kayıp dersin ama hakikatte hiçbir şey kaybolmaz. Sadece şekil değiştirir. Bir insanı kaybettiğinde aslında sevgi kaybolmaz. Sevgi Allah'ın ismidir. O isim başka bir tecelliye çekilir. Senin gözünden kaybolan sadece aynadır. Kaybolduğunu sandığın şey aslında menbaına dönmüştür. Bu yüzden İbn Arabi der ki, hiçbir kayıp hakiki kayıp değildir. Mevlana, Mesnevi'de bir damlanın hikayesini nakleder. Damla denizden yükselir. Bulut olur, yağmur olur, toprağa düşer, yol alır, kaybolur gibi görünür. Lakin nihayetinde yine denize döner. İnsanın kayıpları da böyledir. Sen kaybettim zannedersin. Halbuki her şey asli yurduna döner. Bir şeyi kaybettiğinde senin için bir dönüm noktası başlar. Artık hiçbir şey evvelki gibi değildir. Çünkü kayıp seni içsel bir seyr-i sefere çağırır. Dışarıdaki bütün sesler susar ve içindeki fısıltılar zuhura çıkar. İbn Arabi'ye göre kayıp Allah'ın davetidir. O daveti işiten nefsine değil özüne dönmeye başlar. Lakin bu dönüş bildiğin benliğe değil, hakiki cevhere dönüştür. Modern insan kayıptan firar eder. Zira kayıp hakimiyetin kaybıdır. İnsan her şeyi murakabe etmek, muhafaza etmek ister. Lakin kayıp insanın kudretinin hududunu gösterir. Bir şey elinden gittiğinde sana bir hakikat beyan eder. Sen mahdutsun ve mahdut olduğunu kabul etmeden hakikati müşahede edemezsin. İbn Arabi kaybı terbiyenin en büyük vesilesi olarak görür. Rab kulunu kayıplarla tedip eder. Bir şeyi verir, şükür öğretir. Bir şeyi alır, teslimiyet öğretir. Vermek ve almak aynı rahmetin ayrı yüzleridir. Sen kaybettim zannedersin. Lakin Hak seni muhafaza ediyordur. Görmediğin bir tehlikeden koruyordur. Mevlana der ki, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Fakat gözyaşın kapalı kapıdadır. Açılan kapıyı göremezsin. Tasavvuf bu noktada insanın gözünü silmeyi öğretir. Kapalı kapının ardındaki hikmeti göstermeyi murad eder. Psikolojide kayıp yas olarak tanımlanır. İnkar, öfke, pazarlık, yeis, kabullenme. Bunlar ruhun tedavi mertebeleridir. Lakin tasavvuf bu mertebelerin ötesine nazar eder. Çünkü tasavvufa göre kayıp sadece bir yara değil, bir doğumdur. Eski nefs ölür, yeni bir nefes doğar. Bu doğum meşakkatli olsa da içindeki hakikati açığa çıkarır. Kayıp kimlikleri yıkar ve insanı çıplak varlığıyla baş başa bırakır. Bu çıplaklık evvelde korkutur. Çünkü insan kendini rollerle tanımlar. Ama roller gittiğinde asıl öz görünür. İbn Arabi, özün Allah'ın ruhundan bir nefes olduğunu söyler. Kur'an'da Adem'e ruhundan üflendiği beyan edilir. Kayıp seni o nefese yaklaştırır. Perde kalktığında baki kalan yalnızca o nefes olur. Modern psikoloji buna dönüşüm krizi der. Tasavvuf ise meseleye daha derinden bakar. Çünkü maksat yeni bir kimlik inşa etmek değil, kimliklerin fevkine çıkmaktır. Kayıp seni kimliklerin ardındaki hakikate yöneltir. İnsan çoğu zaman kaybı yanlış tefsir eder. Allah beni cezalandırıyor diye düşünür. Halbuki kayıp azap değil, davettir. Rab seni daha yüce bir anlayışa çağırır. Bu idrak geldiğinde kayıp bir nimet olur. Acı devam etse de acının içindeki mana zuhur eder ve seni dönüştürür.